Merhaba arkadaşlar, Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyenlerim adına niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konu neyse onunla alakalı niyetlenin arkadaşlar. Bakalım neler söyleyecek bize fincanımız, hep birlikte dinleyelim diyorum. Ve tabii ki de şunu söylemek istiyorum size. Bu bir kolektif açılımı. Ben tüm pozitif enerjimi, pozitif enerjimi gönderiyorum gerçekten. Sizler ya kendi niyetinizi değerlendirin ve oraya odaklanın diyorum. Tabii ki de neyse halimiz o çıksın falımız diyerek size de göstereceğim. Ama önemli olan uyan sizin, uymayan evrenin olsun niyetleriyle. Bir de fincanımı açtığımda bakalım ilk kim ne enerji alıyorsa, neye niyetlendiyseniz arkadaşlar onunla alakalı onun cevabı sizin olsun, enerji olarak size bir şey uyandırsın ve işte niyetimizin cevabı diye gösteriyorum. Ben size aldığım enerji oldukça güzel. Elinizde bir şey tutuyorsunuz belli. Kafanızda paranız var. Evet, kaygılar kaygılar ve geçmiş. Aslında şöyle geçmiş olsun desek olur. Yani gününüz ve bundan sonraki süreçle alakalı oldukça daha rahatladığınız bir döngüdesiniz. Yani demek ki neymiş arkadaşlar? E, niyet ettiğiniz konuyla alakalı aslında çok da olumsuz göstermiyormuş bugünkü enerjimiz. Ben sevdim. Hadi bakalım inşallah da hayırlı olan sizin olsun diyorum. Şimdi iki kişisiniz. Parayla alakalı bir şeyin üstündesiniz. İkiniz de horozlanıyorsunuz bakın. Karşınızdaki ve siz horozlanır görüntüdesiniz. Ve orada ikinizin de tanıdığı, var olan, geçmişten tanıdığı, annesi babası bilmiyorum, birinizin işte bir şeyi. E, ikiniz de saygı duyuyorsunuz belli ki. Çünkü şöyle olmuş. Aynı anda biri böyle şşt der de bakarsın ya, öyle olmuş. İkiniz de baya böyle kavgayı bırakmış bakıyorsunuz bakın. O yüzden e, bir büyük giriyor işin içine. Şimdi ben her zaman söylüyorum, bu ayna kısmı dediğim yerde ya siz kaygılı olduğunuz rüyalarınız, kaygılarınız, korkularınız olmasın istediğiniz ya da bizzat aslında tam da öyle olduğu için dışarıya yansıtamadığınız iç dünyanız. O yüzden cevabı sizdedir aslında kolektif açılımların. Ee, sonuçta ben tanımıyorum sizin. Ee, hem hayatınızı hem yaşınızı bilmem hem cinsiyetinizi bilmiyorum. Burada enerjiyi aktarıyorum. Ve sizin buradan aldığım enerjiniz de net bir şekilde arkadaşlar bu. Bu da şu anlama getirir, e, gelir. Ee, her şeyden önce Gerçekten altınızdaki duran o paradan kaygılı hallerinizde tamam, evet haklısınız. Kesinlikle haklısınız. Ama karşı taraftan dokuz ile altı bakıldığı zaman herkes haklıdır arkadaşlar. Burada yanlış olan şey yanlış yerden bakıyor olmak değil, yani yanlış yerden bakıyor olmak diyemeyiz. Onun da haklı olduğu yerleri düşünmek lazım diyebiliriz. Ya benim gördüğüm dokuz onun altısı ise demek durumunda kalmışız. Yani burada aslında karşılıklı bir inatlaşma var. En az siz de onun kadar inatlaşmışsınız. Ya o da siz kadar inatçı çıkmış diyebileceğim bir döngü var. Yani bu da çok yakınızla alakalı olabilir. Eşle tartışma, evlatla tartışma, annedir, oğlu, candır. Yani sizinle bağınız var bu kişinin. Öncelikle onu söyleyeyim. Sonrasında hatta karnı şişmiş bir insan var böyle. Ee, önünüzde bir kişi var, sizin didişmenizi durduracak. Şşt yerde bakar dedim ya orası. Bir de tam arkanızda, yani sağınız solunuz bir büyük kesilmiş. Burada bir yüzleşme ortamı olmuş arkadaşlar. Olmadı mı? Olacak. Siz diyorsunuz ki bari bir yüzleşseydik. Yani o yüzden ben burada bir yüzleşme ortamı görüyorum. Sonra bu yüzleşme ortamından sonra arkadaşlar işte daha aklı yine çatışmalarınız var evet, ama sonuçta birisi yönetim değiştiriyor. Diyor ki ben yöneteceğim sizi artık. Tamam. Yüzleşme yapıldı ve ben size e, diyeceğim şunu yap bunu yapma. Gerçekten de öyle oluyor bu arada. E, önünüze birisi gidiyor. Siz de arkasından e, o ikiniz küs küs gidiyorsunuz tın tın. <laughs> Yani o yüzden karı koca olma ihtimaliniz çok yüksek söyleyeyim. Henüz bir ayrılık gerçekleşmez demek. Boşanmaya niyetlenen çiftlerimiz varsa e, henüz bir aa, yani önden giden birisi var böyle. Zamana bırakmışsınız. Siz de o önden giden birisinin arkasından gidiyorsunuz. İki kişi olarak. Bu ne anlama gelir? Çocuğunuz varsa önden eşiniz gidiyordur ve siz arkasından gidiyorsunuzdur. Yani orada bir belki de razı geliş söz konusu ama önden giden bir büyük. E bana kalsa bu ikili tartışıyordu. Patron zaman istemiş sizden adeta arkadaşlar, söyleyeyim. Zamana yaymış yani bu sizin bu e, anlaşamadığınız konuyla ilgili zaman kazanmaya çalışmış bir e, kişi var. Ve siz bu süreçte biliyor musunuz birisinin üstünü çiziyorsunuz. Tam önünüzde duruyor böyle minnacık kalmış sen misin der gibi bakmışsınız arkadaşlar ona. E, bu şu anlama gelir. E, Yani sizin değer verdiğiniz bir insanın bu süreçteki tutumu ile alakalı bir yargıya varmışsınız, bir sonuca varmışsınız yani. Ee, ve bu sonuç doğrultusunda da şey diyorsunuz. Çünkü sizin açık yüreklilikle söyleyeceğim. Ee, arkanızdan çevirdiği işler de çıkmış ortaya. Bir nevi dostunuzu da düşmanınızı da tanımanıza sebebiyet vermiş. Şimdi bu şer dediğiniz olay sizin aslında bir yerde işte hani e, hayır olarak bakacağımız nokta, tanıdığınız kişilerin de iç dünyalarıyla yüzleşmekten e, bahsetmek de arkadaşlar. O yüzden önünüze daha güçlü devam edeceksiniz söyleyeyim. Sonrasında daha sakinleşmiş görünüyor. Y harfi var özellikle burada. Y ve A harfleri görünüyor. Şimdi dedim ya hani birinin altısı sizin dokuzunuz olabilir. Kim suçlu ki burada diye. Hakikaten bir ağaç görüyorum. Ağacın yanında sağ tarafında bir kişi, sol tarafında da bir kişi kalmış. Ve herkes kendi önüne doğru bakıyor, biliyor musunuz? Yani ya siz e, ayrı olduğunuzu kabul edeceksiniz. Ayrı karakterler, ayrı düşünceler, ayrı bakış açısı, ayrı ayrı olduğunuzu kabul edeceksiniz. E, ya da arkadaşlar gerçekten iki tarafta kendi e, hayatında bir uğraş şeklinde kök devam eder, ağaç devam ediyor şeklinde görünüyor çünkü. Sonra bir sakinliğiniz var ki işte bugün dilek dilediğiniz konularla alakalı önünüzün çok açıldığı söz. Ne zaman ki kabulleniş var o zaman rahatlamaya geçmişsiniz. Çok güzel bir haberinizin olduğunu söyleyebilirim. Tavus kuşunuz henüz daha kaldırmamış arkasındaki yapraklarını. Kaldırırsa kocaman olacak. Yani öyle düşünün. Resmen şu an hali hazırda bekliyor. İşte bu e, hali hazırdaki devam etme kararı aldığınız, bu sıkıntılı dönemleri de geride bıraktığınız ya da işte hani çalışmaya devam ediyorum, ayrılmayacağım, boşanmıyorum, ailemle devam ediyorum. Almışsınız karar ve uygulamışsınız bakın. Siz artık e, durumu kabullenip bir uygulama kısmına geçmişsiniz. Ve bu uygulama sonrasında arkadaşlar düşünün ki daha tavus kuşunuz kalkmamış. O kadar çok Mart ayının sonunu bekleyin diyorum ki. Siz Mart ayının sonunda bu e, bekleyin de görün. Yani hiç beklemediğiniz yerden gelen havadis, haber, gelişme, çıkış noktası. Bakın çok net elinizde bir pırlantayı tutup da bakıyorsunuz. Bu mu ya? Ödül almışsınız. Gördünüz mü? Paralarınız bir, iki, üç defa üst üste gelecek. Beklemediğiniz yerden çat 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 para gelir, para fırsatı gelir. Beklediğiniz, daha doğrusu vermişsinizdir borç ama şey yapmışsınızdır.
Hani böyle üstünü de kapatmışsınızdır ya. Yani tamam artık anladım ben veremeyecek demiştir. Unutmuş. Kabullenmişsinizdir yani veremeyeceğini. Ama öyle bir fırsat olur ki verir. Bir de sizde öyle bir ihtiyacınızın olan zamandadır ki bu. Dersin ki yani Allah razı olsun ya. Vallahi tam zamanında. Hani böyle bir ana denk gelecek gelecek hatta üç tane paranız çıkmış arkadaşlar. Onları da ben Nisan ayı olarak görüyorum. Sizin Nisan ayında şu Mart sonun sonrasında aslında hayatınızda inanılmaz çıkışlar dönemi desek olur. İnşallah da herkes için gerçekten keşke hep böyle olsa. Çok da enerjisini severek baktığım bir açılım oldu. O yüzden lütfen inancınız tam olsun. Pozitif enerjinizi her zaman e, beklenmeyen de olur çünkü. Şer dediğimiz hayırla da gelir çünkü. Biriyle karşılıklı konuşuyorsunuz. Tam kafanızda zaten bir e, pırlanta şeklinde bir şey çıkmış. Birlikte ne yapacağız der gibi. Yani ortak fikir parlayan bir gelecek, işte ortak noktada buluşma. Belki de bunca tantana diye geçiştirdiğiniz o kadar büyük anlaşmazlık, iki aydır yaşadığınız sıkıntı sonunda elinize bir işte şey tutar gibi çıkmışsınız. Para bir e, güç, asa tutar gibi çıkmışsınız. Ve bununla alakalı olarak da net e, nazara da geleceksiniz, ayrı konu. Hani konuşulacaksınız da ayrı konu ama kafanız da karışacak başlarda. Sonra sonra rahatladığınızı görüyorum. İşte bu şeyle de bu aldığınız haber, gelişme, e, beklemediğiniz olay sonrasında da işte bu kadar çok itişip kakıştığınız o kişiyle belki de ortak noktada bulunma fırsatları da yakalayacaksınız. Çok sakinleştiğiniz bir dönem olacak her şeyden önce. Sadece Mart'ın sonunu beklemek durumundasınız arkadaşlar. Şimdi Mart'ın sonu geldi. Sakinleştiniz. İşte almanız gereken paralar alındı. Ödenilmesi gereken paralar ödendi. Ne yapacağım, ne olacak dediğiniz o sonuçla alakalı şöyle söyleyeyim. Hatta ben sizin Mayıs'ınızı ve Haziran ayınızı oldukça da hareketli görmekteyim. E çünkü burada bir karışıklık da çıkmış tekrardan. Yani eskisi kadar üzgün ve yorgun olarak değil kesinlikle. Fakat orada bir e, tabii ki de konuşulmanın da verdiği bir şey hali var orada. Yani belli ki sizi birileri de e, konuşacaktı arkadaşlar. Yani e, orada sadece şey olarak düşünmeyin lütfen. Konuşulacaksınız da ayrıca. İnsanların e, arkanızdan da konuşacağı zamanlarınız olacak. Özeneceği için olur. E, burada ne derseniz deyin yani bu konuşulma enerjisine. İşte bunun için tabii ki de önlem alabilirsiniz. E, Felaknas, inşirah gibi ya da işte adaçayı tütsülemek gibi arkadaşlar. Yapın derim bunu.
E, bunu siz e, yapın derim. Çünkü bu size negatif enerjiler yaşatır gerçekten. Aşkta da keza öyle. Bir insan ne kadar güzel evlilik teklif ediyor ya. Ben burada eğilmiş ayaklarının üzerine e, bir adam görüyorum. Koskoca bir gül almış arkadaşlar yalnız. Boyunuzca. Yani bu evli arkadaşlarımızın erkeğin ciddi bir hata sonrasında affet karıcığım diye gelmesi demektir. Gülü tutanın net erkek olduğunu, kadının karşısında dizlerinin çöktüğünü net gördüm. O yüzden arkadaşlar bu fal bana der ki e, ya yeni aşk bulacaksın ama hayatının aşkı olur. Çok büyük bir gül tutuyor arkadaşlar. Yani çok büyük bir hediye bu. E, beklediğinizden daha fazlası. E, maddi imkanları olanlar için acaba daha değerli, parasal konuda değerli diyelim. Hani maddi karşılığı fazla olan bir hediye mi acaba dedim. Koca bir gül var çünkü. Eşiniz sizden hiç beklemediğiniz kadar e, büyük bir e, şey alacak desek olur yani gerçekten burada. Anlatabildim mi? E, sonrası geldi konuşulmasın tabii ki de, değil mi şimdi? Arkadaşlarınız da konuşur. Kalabalık var çünkü arkanızdan bakıyor. Ee, bir, iki, üç kişi de bakıyor arkadaşlar. Yani erkeğin bu teklifine evlilikte ise e, anneleri ailesinden üç kişisi e, bakıyor böyle adamın arkasından. Onu net görüyorum. Arkadaşlar onu net e, erkek ve kadın olarak ayırt edebiliyorum, öyle söyleyeyim size. Bunun dışında hakikaten evinizin içinde sadece e, nazar enerjisi ağırlıklı olacak yaz dönemi, özellikle onu söyleyebilirim. Farklı yeni bir şey görmüş değilim. Güzel söylediğim her şey sizin olsun isterim. E, bugünlük benden bu kadar. Sabahları ayrı, akşamları ayrı şeklinde mutlaka iki ayrı bakımda karşınızda oluyorum. Bu falın enerjisini çok sevdim. Bazı fallara baktıktan sonra keşke ben de niyetlenseydim diyorum. Sohbet kısmıma kalarak burada keyif aldığını, zaten bana da bunu yansıttığı için, benim de negatiften ziyade pozitife çevirdiğiniz için o kadar çok teşekkür etmek istediğim kişiler var ki aranızda. Gerçekten hepiniz iyi ki varsınız, eksik olmayın. Dinleyen, beğenen, yorum yapan, desteklerini esirgemeyen. Yani burada ben bu enerjiyi alıyorum ki devam edebiliyorum. O yüzden çok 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 teşekkür ediyorum. Bir arkadaşımız geçen gün iyi salladınız yazmış. Ben de dedim ki siz sallayın, biz de sizi izleyelim, niye olur. İnanın artık bazılarına böyle hiç direkt bu tarz cevaplar vereyim diyorum yani bazen. Ee, bazen zaten bana gerek kalmadan bir bakıyorum siz vermişsiniz bile cevabı. O yüzden arkadaşlar hani çok takılmıyorum negatif enerjimi e, ya zaten üzülecek çok fazla e, durumumuz varken arkadaşlar artık bu tarz konulara üzülmüyorum. Sadece bilin, bazen öyle cevaplar veriyor olurken beni gördüğünüzde ay Buket Hanım sonunda patlamış diye bakarsanız <laughs> olaya gerçekten e, Burada biraz dertleşmiş olmak istiyorum bu konuda çünkü. Bunun dışında arkadaşlar gerçekten e, ne yaşadığınızı bilmiyorum. Keşke böyle işte yani şey olsa bilsek mesela üç gün sürecek, beş gün sürecek. Bu sen aldın mı dersin hop geç gibi şeyler olsa keşke. Maalesef hele bazı e, yaralarımız hiç maalesef mesela bazı hayatın daha farklı gerçekleri var ki e, hiçbir zaman geçmeyecek bir e, yıllar sürecek bir e, Şubat ayı var mesela diğer tarafta gördüğümüz. E, hayırlısı Allah'ım kalanları gerçekten e, yardım etsin, orada sabırlar versin. Rahmet eylesin, rahmetli olan bütün canlarımıza. İşte hani o da hayatın bambaşka bir gerçeği ama öte yandan bizim de şöyle bir durum oluyor ki kimse bize demedi ki hadi bakalım tamam ya sen de borcunu ödeme, çalışma, boş ver. Yok, maalesef hayat devam etti arkadaşlar. Ediyor, et, etmeye de devam edecek zaten. O yüzden nacizane tavsiyem benim sizlere şudur. Ee, ilahi adaleti teslim edin. Bazı şerler e, bize bazı hayırlarla tanışmaya vesile olmaya geliyor. O yüzden altındaki çıkacak hayıra bakmak, burada bakış açısı işte altı mı dokuz mu derken e, bu da böyle bir denk geldi. E, ama öyledir hayat. Nereden baktığınıza da bağlı. E, siz iyi taraftan, pozitif taraftan her zaman bakmaya çalışan ve bunu başarabilen olun. Gerçekten bunu çok isterim. Her şeyden önce e, çok teşekkür ediyorum yine enerjiniz için. E, ve bugünlük benden e, bu kadar arkadaşlar. Ee, sağlığınıza dikkat edin isterim. Beddua etmeyin. İlahi adalet yerini bulacak, buna inancınız tam olsun isterim. Tabii ki de pozitif olun. İnancınızı yarınlardan, e, umudunuzu yarınlardan hiçbir zaman eksiltmeyin isterim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıklı kalın. Hepiniz hoşça kalın.